Arkadaşlar merhaba. Ee, bu hafta felsefe dersimizi ikincisi olan konulara, yani epistemoloji, bilgi felsefesiyle devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Bilgi felsefesi, epistemoloji. Bunun temel sorularından biri bilgi nedir? Bilginin kaynağı ve sınırları, doğru bilgi mümkün mü? Doğru bilgi mümkün değil mi? Gerçek ve doğru ilişkisi, bilgilerimize güvenebilir miyiz? Bilgilerimiz bizi yanıltır mı? Göreceli mi? Değil mi? Yani diğer göreceli kavram dediğimiz olay nedir? Kavramın diğer adı relatif. Şimdi bakın, bilgi felsefesi, bilginin doğruluğu ve bu doğruluğun ölçütü nedir? Bilgide akıl mı yoksa deneyim mi belirgindir? Gerçeklik, bilinçten bağımsız olarak var olma durumudur. Mesela siz evinizde oturuyorsunuz. Ama insanlar dışarıya çıkıp geziyorlar mı? Geziyorlar, arabalarıyla alışveriş yapıyorlar mı? Hatta bizim dışımızda virüs var mı? Var. Bizi hasta ediyor mu? Hasta ediyor. Değil mi? Bilincimizden bağımsız, bizden bağımsız şekilde var olmuş mu? Var olmuş. İşte var olması gerçeklik. İnsan tarafından bilinmeden önce ve sonra var olan her şey. Bir insanın her şeyi bilmesi mümkün mü? Değil. Bu açıdan da bir şeyin var olabilmesi bize bağlı olmadığı için o şeyin varlığını görmek gerçekliğini bilmektir. Ya da varlığını hissetmek gerçekliğini bilmektir. Hakikat, bilginin obje ile uyumlu olmasıdır. Mesela aklınızda bir kalem düşünün. Elinize aldığınız kalemi, kalemle nesne, yani öznenin düşüncesiyle nesnenin düşüncesi birbirine uydu mu? Uydu. O zaman hakikat oluyor. Düşüncenin gerçekle uyuşması, kendi kendisiyle tutarlı olmasıdır. Mesela masa gördünüz ama masaya benzemeyen garip bir şey, farklı bir şey ya da da küçücük bir şey, dokununca masa şekline dönen bir şey. Ama dokunmadan önceki halini masaya benzetmiyorsunuz. Aa diyorsunuz, bu masa değil gibi. Temellendirme. Bir akıl yürütmenin çeşitli açıklamalarla sağlam kaynaklara dayandırılmasıdır. Cümleyi tekrar okuyalım. Bir akıl yürütmenin çeşitli açıklamalarla sağlam kaynaklara dayandırılmasıdır. Ne demek? Savunduğumuz bir fikri sağlam kaynaklara dayandırmak. Kestirme yollardan ve spekülasyonlardan kaçınmak. Kestirme yol ne demek? Kısadan anlatmak veya abartılı anlatmak, speküle etmek, abartı göstermek, bir şeyin fazlasını söylemek. Bundan çeşitli betimlemelere ve mantıksal açıklamalara başvurmak.
Mesela betimleme dediğiniz olay edebiyat dersinden öğretmenleriniz size anlatmıştır. Betimleme ne demek? Karşıda bir tane araba görüyorum. Beyaz, e, güzel, ondan sonra camları siyah, kırmızı ışıkları var veya süslü veya rengi yeşil, işte bilmem şu marka, şu model, plakası şöyle, işte bu aracı betimlemek ya da e, güzel aksesuarlar yapılmış gibi, bu şekilde buna betimleme deniyor. Resmeder gibi anlatmak. Mantıksal çıkarımlar ise şöyle, mantığın ilkelerine uyan çıkarımlar, söylemler söyleyebilmek. Bilginin değeri. Bilginin değeri aslında kısadan şöyle söyleyeyim, doğruluğuyla ölçülür. Bilgi eğer doğruysa bizim için değerlidir, doğru değilse değersizdir. Bakalım ne yazmışım. Bilginin araştırdığı olaya ve konuya uygunluğu demektir. Bilginin araştırdığı. Mesela ben bir resim arıyorum, resim buluyorum ve resmi şöyle arıyorum. Fütürizmle, kübizmle ilgili bir resim olsun istiyorum. Kübizmle ilgili Pablo Picasso'ya bakıyorum. Kübik bir resim. Evet. Uydu mu? Uydu. Doğru bilgi açıkladığı gerçekliği olduğu gibi yansıtan bir bilgidir. Örneğin şu kalem kırmızıdır gibi bir önermede işaret ettiğim kalem gerçekten kırmızı ise doğrudur. Elde ettiğimiz bilgi objesine uygun mudur, değil midir? Önce buna bakacağız. Varlığın doğru bilgisine ulaşıp ulaşılabilir mi? Bilgi gerçeği verebilir mi? Gibi sorular da hangi bilginin doğru olduğuna açıklık getirmeye çalışır. Bilginin değeri ile ilgili sorular bizi doğru bilginin imkanı problemine götürmüştür. Felsefe tarihinde bu soruya iki şekilde cevap verilmiştir. Bakın, bilginin değeri ile ilgili sorular bizi doğru bilginin imkanı problemine götürmüştür. Doğru bilgi var mıdır, yok mudur? Doğru bilgi imkanlı mıdır, imkansız mıdır? Gibi iki şekilde soruya cevap aranmıştır. Felsefenin insan bilgisinin kaynağını, sınırlarını, geçerliliğini ele alan dalına bilgi felsefesi denir. Bakın, kaynağını, sınırlarını, geçerliliğini, gerçekliğini değil, doğru okuyalım, geçerliliğini. Geçerliliği demek bilginin öznesiyle e, beraber nesnesinin uyum içerisinde olması. Yere bıraktığım, yani havadan bıraktığım bütün cisimler yere düşer mi? Düşer. Tıpkı bunun gibi. Bu bilgi dünyanın her yerinde doğru mudur? Doğrudur. O zaman doğru ve geçerlidir. Mesela geçerli olmayan bir bilgi söyleyelim. Tahtalar suda yüzer ama bir tane tahta çeşidi var diyelim.
Ağır, yoğunluğu sudan ağır, suya battı. Tahtaların suda yüzdüğü doğruluğunu ve geçerliliğini iptal etti. Ya da bütün kuğular beyazdır doğruluğunu bir su, e, siyah kuğu gördüğünüz zaman doğruluk olmadı. Ama kuğular beyazdır doğrusu var mı hala? Var. Ama geçerli bir bilgi mi? Hayır. Çünkü bir tane yanılma noktası çıktı. Geçerliliği yüzde yüz doğruluğu olan bilgilerde söylenir. O belli bir bilgi türünü değil de bilen özne ile bilinen obje, bilen özne ile bilinen obje yani nesne arasındaki ilişkiyle ortaya konulan bilgi sürecini genel olarak ele alır. Bu sürece giren tüm öğrencileri, pardon tüm öğeleri inceler. Yani bu sürece giren öğeler neler? Öznenin düşünebildiği, algılayabildiği nesnel olan öğeler. İnsanın sahip olduğu akıl, sezgi gibi yetilerin insan zihninde olup olmadığı, varsa görüşleri ve ötesinde varlığı bilmemize imkan verip vermeyeceği gibi problemler ve bu problemlerin çözümlerini araştırır. Bakın burada birkaç tane felsefeci var. Descartes, ondan sonra Comte, eskiden Aristo var. Çok eskide bakın askıda olan. Burada ise dünyanın yükünü Samsun, Atlas kaldırıyor ya diyorlardı. Şimdi bakın dünyanın yükünü öğrenciler kaldırıyor. Kitaplar üstüne kitaplar, kitaplar. Geçelim. Doğru bilginin imkanı problemi. Bilgi felsefesinin temel problemidir. Bazı filozoflara göre doğru bilgiye ulaşmak imkansızdır. Bazıları ise doğru bilginin farklı yollarla da olsa edinilebileceği konusunda hemfikirlerdir. Ya da hemfikirdirler. Doğru bilginin imkansızlığını savunanlar. Doğru bilginin imkanlı olduğunu savunanlar. Doğru bilgi yoktur diyenler kırmızıyla yazdığım yer, maviyle yazdığım yer ise doğru bilgi vardır diyenler. Gelelim doğru bilginin imkansızlığını savunanlar. Doğru bilgi yoktur diyen amcalar şöyle söylüyor. Bu görüşü savunan septizm, kuşkuculuk, şüphecilik denir. Tarihte ilk septikler milattan önce beşinci yüzyılda yaşayan sofistlerdir. Sofistler Atina'da zenginlerin çocuklarına para karşılığı ders veren gezgin öğretmenlerdir. Bunlara göre her toplumda ve zamanda genel geçer değer ve doğrular yoktur.
Protagoras'a göre insan her şeyin ölçütüdür. Değişmez bir doğruluk yoktur. Bu amcalar şunu söylüyor. Diyorlar ki herkese göre bilgi değişir, değişkendir. Değişken bir bilgi olduğu için bir sabit düşünceye kavuşamadığımızdan dolayı doğru bilgi yoktur. Bilgilerimiz relatiftir, göreceli. Helenistik dönem şüphecilerinden Pyrrhon'a göre algılarımız bizi yanıltır, nesneler sürekli değişir. Mesela ağaçlardaki, bitkilerdeki, kayalardaki çözülmeler, bitkilerdeki değişmeler ya da yeryüzündeki değişmeler, eskiden daha çoktu bu değişmeler. Bu yüzden bunların değiştiğine göre nesneler sürekli değişir diyorlar. Mesela insanlar da değişiyorlar. Çocuklar yetişkin, ergen oluyorlar, yetişkin oluyorlar, yaşlanıyorlar ve ölüyorlar. İnsanlar da değişiyorlar. Ama insanda değişmeyen neler var? Mesela ruh, karakter, huy, bunlar değişmiyor değil mi? Evet. Duygu, duygucu, sensualist şüphecilere göre, bakın duygucu, sensualist şüphecilere göre aynı şeyler farklı bireyler tarafından farklı algılanır. Evet. Mesela sana kırmızı gelen ve hoş gelen bir şey başkası için koyu bir kırmızı ya da açık bir kırmızı ve kötü gelebilir gibi. Her insan duyum bakımından farklı yaratılmıştır. Algılarımız içinde bulunan zamana ve ortama göre değişir. Karanlık bir ortamda bir kırmızı görmek ve aydınlık bir ortamda kırmızı görmek arasında fark vardır değil mi? İşte bu yüzden diyorlar ki doğru bilgi yoktur. Acaba hangisi kırmızı, hangisi gerçekte kırmızı gibi algısal şüpheye düşüyorlar. Yani bu algısal şüphe duyumsal. Duyum dediğimiz ne? Görme duyusu. Doğru bilginin imkanlı olduğunu savunanlar. Rasyonalizm, akılcılık. A. Sokrates. Tartışmayı ve ironiyi, alaycılığı, yani ironiyi, alaycılığı çok seven görüşlerini bu yolla benimseten biridir. Milattan önce dört yüzlü yıllarda yaşamıştır. Bilgileri doğuştan geldiğini savunur. Akıl doğuştan bilgi yüklüdür. Filozofun görevi bu bilgiyi ortaya çıkarmaktır. Bunun yöntemi de tartışmaktır. Bazı bilgiler ve değerler genel geçer doğrudur. Zamana ve ortama göre değişmez. Yani bu amca bize şunu söylüyor. Diyor ki doğru bilgi var. Doğru bilgi bizim aklımızda. Sadece bunu hatırlarız. Tartışma yöntemiyle bunların doğruluğunu öğreniriz.
Bakın ne diyor? Eğer istediğin olmazsa acı çekersin. Eğer istemediğin bir şey olursa yine acı çekersin. Hatta istediğin bir şey tam olarak olsa yine acı çekersin. Çünkü onu kaybetme riskin vardır. Zihin böyle belalı bir şeydir. Değişimden özgür olmak ister, hayatın koşullarından ve ölümden özgür. Fakat değişim hayatın kanunudur. Ne kadar direnirsen bu gerçeği değiştiremezsin. Sokrates. Burada ne yazıyor? Bence her erkek evlenmeli. Karısı iyi olursa mutlu, kötü olursa filozof olur. Demek ki Sokrates'in karısıyla arası iyi değilmiş. <laughs> İşin esprisi. Sana bildiğim her şeyi öğreteceğim evlat. Teşekkür ederim Sokrates. Bildiğim bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir. Hadi yaylan. Şimdi burada bakın ironi yapıyor. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim. Hiçbir şey bilmediğini nasıl biliyor? Bakın amaç bu. Burada da hanımlara laf söylerken diyor ki hani karınızla aranız iyi olursa felsefeye vakit ayırmazsınız. Hanımınıza vakit ayırırsınız. İşte benim hanımımla aram iyi değildi. Ben de felsefeye vakit ayırdım. Demek ki bilgiler bizim aklımızda, rasyonalizm de aklımızda ve sadece bunları hatırlıyoruz. B. Platon, Sokrates'in öğrencisidir. Diğer adı Eflatun'dur. Evreni duyular ve idealar evreni olarak ikiye ayırır. Duyular evreninin bilgisine güvenilmez. Her varlığın aslı idealar evreninde bulunduğunu bulunduğu için gerçek bilgilere idealar evrenine ait tümellerin bilgisidir. Bakın cümleyi tekrarlıyorum. Diyor ki idealar evreninde. İdealar evrenini şöyle açıklayalım. Elinizde bir ayna var. Aynanın size yansıması var. Ve bu yansımanın arkasında fizik dersinde dokuz ve onuncu sınıfta görmüşsünüzdür illaki zahiri bir görüntü var. O zahiri görüntü gerçek, sizin aynada gördüğünüz yansıma gerçeğin yansıması. Bunu söylüyor. Bu bilgi değişmez, kesindir, zorunlu ve genel geçerdir. Bilgilerimiz doğuştan gelir, öğrenme denen şey hatırlamadan ibarettir. Yani doğduğunuz anda bütün bilgileriniz var, siz sadece bunu hatırlarsınız. Demek Sokrates de bunu söylüyordu. Felsefe tarihçileri bugün hala Platon ve Sokrates'in görüşlerini ayırt edememiştir. Hiç kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama. Herkes hikayeyi kendi tarafından anlatır. Evet, doğru mu? Doğru. Bir kere bir de karşı tarafı dinlemek lazım. Evet. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Evet, çünkü karanlıktan korkmuştur. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Bir yetişkinin aydınlıktan korkması demek, gerçekten korkması, gerçekten kaçınması. Yani gerçeği gizlemesi. Gerçeğin gizlendiği bir doğru bilgi olabilir mi? Olamaz.
Bilgide hem deney ve gözlem hem de aklın birleştirici özelliğini kabul eden ilk çağ filozofudur Aristoteles. Buna göre gerçekler dış dünyadaki tekil nesnelerdir. Ancak bunların bilgisi akla ve mantığa dayanan tümellerin bilgisi kadar kesin ve bilimseldir. Bilimsel değildir, pardon. Ona göre bilgi elde etmenin yolu tümden gelimdir. Kısaca bilginin malzemesini duyular, formunu ise akıl belirler. Tümden gelim ne demek? Bütünün parçalarını öğrenmek demek. Dış dünyadaki tekil nesneler. Gördüğünüz ağaç, taş, kağıt, makas bunlar gibi. Bunların bilgisine duyular yoluyla ulaşırsınız. Ama diyor ki bunlar e, nasıl söyleyelim? Yine de kesin değil, akılla beraber birleştiği zaman kesinlik sağlanır. Yanlış yolda gitmenin birden çok yolu vardır ama doğru yapmanın tek bir yolu bulunur. Yanlış yapmak bu yüzden kolay, doğru bulmak ise bu yüzden zordur. Hani aklın yolu birdir diye bir lafımız var ya, bunun gibi. Bilim iyi zamanlarda servet, kötü zamanlarda bir sığınak ve iyi bir yol göstericidir. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez ama her söylediğini düşünür. Bakın, düşünme ne kadar önemli. Doğruyu bulabilmek için nesnenin özelliğiyle düşünceyi birleştirmek gerekir. Farabi, doğru bilginin varlığını kabul edenlerden bir filozofumuz da Farabi. Aristo'nun izleyicisidir. Ona göre bilgi edinmenin üç kaynağı vardır. Duyular, akıl ve düşünmedir. Duyuların bilgisine güvenilmez. Genel geçer yargıları ve kesin bilgileri akıl ve mantıkla oluşturur. Yani Aristo'nun bir nevi İslam dünyasındaki devamı gibidir. Böyle düşünün ama akıl, deney ve e, duyuları harmanlar bu şekilde. Üçünün birleşimiyle doğru bilgiye ulaşırız der. Bilgi iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayıran erdemdir. Yani bilgiyi bir nevi burada ahlak gibi yorumluyor. Bakın arkadaşlar. Ee, ne diyor orada? Bir eylemin ahlaklı olduğunu bilip de ona uygun davranmayan kişi, o eylemin ahlaklı olduğunu bilmeden ahlaklı davranan kişiden daha üstündür. Çünkü eylemin neye yaradığını ya da neye yaramadığını belirten kişi. Buradaki püf nokta akıl. Akılla mı yapıyoruz, yapmıyor muyuz? İşte doğru bilginin sentezi akılla ölçülür bağlamına geliyor. Toplum sevgiyle kaynaşır, adaletle yaşar, dürüst çalışmakla ayakta kalır.
Sevginin kurduğu devleti adalet devam ettirir. Yani burada adalet ve düşünmenin adalete vurgulandığı bir vuruş var. Bir dokunuş var. Akılın olmadığı yerde sevgi, adalet ve erdemli davranış olamaz der. Şimdi Descartes. Bu da kuşkucu. Kuşkuyla işe başlar, kuşkuyla yaşamaz. Fakat kuşku onun için bir araçtır. Doğru bilgi için onun için matematiksel bilgi analizi ve senteze dayandığı için açık, seçik ve aklın eseri olan bilgidir. Apaçık doğru olan her şeyi düşünmek ve şüphe etmektir. Ona göre Tanrı fikri, aritmetik sayılar, geometrideki şekiller, metafizik kavramlar doğuştan gelen bilgilerdir. Apaçık doğrulardır. Şimdi bu adam belli bilgilerden şüphe etmiyor ama belli bilgilerden de şüphe ediyor. Mesela neyden? Yeni gördüğü bir şeyden şüphe ediyor. Acaba bu doğru mu değil mi? Daha önceki bildiği bilgiler neler mesela? Matematik, geometri, mantık ve Tanrı'nın varlığı, ruh varlığı. Bunlar diyor tartışılmaz doğru. Bunlar doğuştan gelen bilgiler, apaçık bilgiler. Yani seçik aslında. Hem öznesiyle hem nesnesinin hem de doğru adresinin olduğu bilgiler. Yazıyor şurada. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et. Bakın, şüphe hayatınızdaki kötü bir yön bulucu olarak değil, doğru yön bulucu olarak değerlendirilmeli. Tamam. Hiç kimseye yararlı olmamak tam anlamıyla değersiz olmak demektir. Bir insana, bir kuşa, bir yaprağa bile bir faydanız olmalı. Kesin olan bir şey vardır. Var. Bir şeyin doğruluğundan şüphe etmek. Şüphe etmek düşünmektir. Düşünmekse var olmaktır. Öyleyse var olduğum şüphesizdir. Düşünüyorum, o halde varım. İlk bilgim bu. Sağlam bilgidir. Şimdi bütün öteki bilgileri bu bilgiden çıkarabilirim. Düşünüyorum, varım ve devamını getirebilirim. Hegel, diyalektik felsefenin kurucusudur. Ona göre bilgi deneye başvurmadan akılla elde edilir. Kesin bilgi nedensel değil, ulus, ussaldır. Yani ussal akıldır ve düşünceyle elde edilir. Hegel evrenin şüpheli bir değişim içinde olduğunu, bu sürecin tez, antitez, sentez şeklinde gerçekleştiğini savunur. Bakın, diyalektik, hareket, çevre, ilişki, çevre, ilişki, çevre, değişim. Bakın, dünyanın tarihi özgürlük bilinçliliğinin gelişiminden başka bir şey değildir.
Özgürlük bilinçliliği ne demek? Aklın özgürlüğü, düşüncenin özgürlüğü, düşüncenin tasavvurları, yani düşüncenin sınırları olmadan düşünebilme yeteneğidir. Bakın hareket başladı, çevreye girdi, ilişki içerisine girdi çevrede, e, tekrar çevreyle ilişkide ve çelişkiye düştü. Bakın burada hareket, ilişki, çelişki ve değişim. Ama hep neyin çevresinde? Çevrenin çevresinde, koşulların çevresinde, değil mi? Tez, antitez, sentez. Senin bir düşüncen var ve karşı tarafın düşüncesi var. Her ikisini dinledikten sonra bir yorum ortaya çıkarıyorsun. İşte buna diyalektik deniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce filozoflardan başladım. Ee, bugünkü dersime burada son vereceğim. Bir dahaki derste akımları anlatacağım. Ee, akımları anlatacağım için derse burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.